Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ben sizlerle yeni Clash of Clans bölümümüzden devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyordum kaç gündür bir video daha gelmiyordu. Bugünler arkadaşlar yeni videomu çekeceğim. Bu arada arkadaşlar bu videoma on bin like gelirse çok sevinirim. Lütfen gelsin. yüz like de olur. Şimdi arkadaşlar ben size ben tatildeydim, ondan videolarım gelmiyordu. Buz büyücüsü falan gelmiş. İşte böyle. Bir dakika. Ben eğitimini de göstereyim işte şurada. Buz büyücüsü eğitim bin beş yüz iksir. Eğitim süresi iki bin iki dakika. İsabet puanı arkadaşlar yüz kırk dört. Saniye başına hasar yüz kırk dört. Ama bakalım bunda ne kadar. Sende ne kadar oğlum? Hmm. Sende ne kadar? seksen. Sende iki yüz kırk. Vay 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 benim kardeş. Şimdi arkadaşlar ben sizlerle bir saldırıya gireceğim. Önce biz şu adamları koyayım ben. Barbarlarla da saldıracağız. Sonra şimdi bir dakika benim. Ha, tamam var. Şimdi arkadaşlar biz saldırı yapacağız. Sizin köylere bakacağız. Bu arada arkadaşlar ben Clash'a yeni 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 oynuyorum da. Ondan köyüm böyle dandik. Şimdi şu olmaz. Hayır. Güzel bir köy bulacağım. Para toplayalım hem de. Oha, şu ne lan? Ana avrat küfür gireceğim ha. <coughs> Öyle bir köyler geliyor arkadaşlar. Beni şaşırtıyorlar. Ya bu ne lan? Şimdi şöyle bir saldıracağız. Kimin köyüne direkt gelirse, Türklerden gelirse direkt Tarek. Bu kimseye... Yuh ananı sikeyim. Çok üzgünüm. Bu ne lan? Böyle köy mü olur lan? Ha? Böyle köy mü olur? Böyle köy mü olur? Böyle köy mü olur? Şimdi bir dakika, biz buna saldırmayalım. Parası, parası falan az. Bir dakika. Gıdıkın. Lan bir tane köy bulamadık lan amına kutu.
Ana avrat gireceğim ha. Şu an sinirim oynuyor. Kafatası gitti. Bu olur mu ki? Olmaz. Bir dakika. Ben bir köy bulup geliyorum arkadaşlar. Bir dakika. Videoyu dur. Döndüm arkadaşlar. Bir tane köy buldum arkadaşlar. İşte bu köy sizler sizler için bunu buldum. İnşallah içeri dalabiliriz. İnşallah dalarız. Şimdi biz hangi taraftan dalalım? Tamam, şöyle bir öfke de atalım. Öfkeyle alırız. Hop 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 hop. Hadi bebeğim hadi. Hadi hadi güzelim hadi. Hop şöyle şuraya bir at. Şunları da bırak bırakın. Hop şuraya da bir öfke at bebeğim. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi dikkatle izleyin. Ben de izliyorum. Ama neden öyle dedim ki? Hadi iki yıldız alalım. Hadi abi hadi. Hadi abicim hadi. Hadi tam yıldız alalım. Bu arada arkadaşlar şu buz büyücüsünün hedefi kara. İşte toplara falan vuruyor. Öyle. Şimdi barbarla kapışacağız. Buz büyücüsü kırk, buz büyücüsünün yirmi tanesi kırk dakikaya alıyor sanırım. Öyle diyorum da sonra laf atıyorlar. Ulan sen kimsin ki kırk dakikaya mı oluyor? Falan öyle bir şeyler. Sırt pırt işte öyle. Şimdi alır mıyız ki? Bir dakikamız var, alırız. Rahatız. Bakın şu adamın köyünü darmadağın ettim ben. Bakın. Şimdi ejder onu alırsak güzel. Hadi ejder. Hadi. Bu arada arkadaşlar ben ejderi atacağım. Artık yetmiyor bana ya. Ejderi asmam gerek. Şimdi bir dakika. İki tane öfkemiz var. Onu da barbar barbarlarımıza veririz. De.
Şöyle bir dakika, ben ordumu bir yavşayım. Ha, tamam, şu benim ordumdu. Bakın arkadaşlar, gözünüzle görün. Bakın ne kadar para tutuyor. İksir yüz on dört bin dokuz yüz. Bir dakika, ne oldu? Ses mi kesildi lan? Ben bir videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar. Devam diyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bin otuz altı kupamız var. Diğer bölümümüze arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Diğer bölümümüze bin dört yüz kupamız olur. Şimdi biz girelim savaşa. Ben köy bulup geliyorum arkadaşlar. Bir dakika lan. Lan. Arkada mı kaldın? Abiler arkada. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bir efsanevi köyümüzle karşınızdayım. Bir tane köy bulmuştum arkadaşlar. Parası ne kadardı görseydiniz şaşardınız vallahi. Benim yerimde olsaydınız vallahi şaşardınız. Lan namla. Oo. Am nam nam nam. Dal oğlum dal, dal yavrum dal. Dal yavrum dal, dal yavrum dal. Dal yavrum dal, dal yavrum dal. Dal yavrum dal, dal yavrum dal. Dal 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 la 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 la. Adamlarımızı bıraktık. Kendileri alacak sanırım ganimeti falan. Şimdi siz izleyin, ben izliyorum. Alırım ki ya. Alırım ki. Alır mısınız lan? Buz büyücüsüyle bunu almıştım lan ben. Şu aşağıyı da alsalar güzel olur. Ama tetikteler. Abi orayı niye kazıyorsun lan? Lan siz sapık mısınız? Yandan çıksanız lan. Şimdi yirmi saniye oraya kazarsınız. on beş saniyede benim. Lan ya. Alır mıyız ki ya?
Alır mıyız ki abi? Almazsak boku yedik. Şimdi şunu da bitirip filmimi bitireceğim arkadaşlar. İnşallah tam yıldızla alırız. Şu. Şimdi ne yapacağız? kırk dakikamız kaldı. kırk dakikamız kaldı la. Lan ya. Lan üç tane. üç tane mi lan? Nasıl alacağız? Alır mıyız lan? Yok ya, almayız. Bir dakika, alır mıyız ki? Hmm. Bir milyonumuz oldu lan. Lan neyi yükselteyim? Bu videoyu da arkadaşlar yükselterek bitirelim. Şuradan yükselteceğiz. Neyi acaba? Acaba neyi? Neyi? Balonu yükseltelim mi ya? Abi balonu yükseltelim. Lan dallı kavuk. Ha tamam, dört tane dallı, dallı kavuk. Bir dakika ya, dört tane mi lan? Beş. Bir onu yükselttik arkadaşlar. Bir de neyi yükseltelim? Bir de bir de bir de bir de. Lan ben de şaşıp kaldım ya. Arkadaşlar bence büyücü kulelerimizi yükseltelim. Bir dakika ya. Şunu yükseltince para kalıyor mu ki? Hmm, kalmıyor. O zaman biz... Tamam ya, şunu yükseltelim.
Yükselttik arkadaşlar. Hepinizin şerefine onu yükselttim. Aferin bana. Aferin. Hmm, şimdi arkadaşlar iki tane oyuncu, oyuncunun köyüne bakacağız. Bana aboneler. Bir Black Devil, bir de Black Game. Onlara bakacağız. Oha. Black Devil şimdi oynuyor. İnşallah o da girip bakar bu videoma. Kaç seviye bu? yedi. Hmm, güzel. Black Devil kardeşimiz çok güzel oynuyormuş. O üç milyon da iksiri var. Parası nerede lan? Parasına bakmadık. Oo, beş milyon da parası var. Şimdi bir dakika. Bu arada arkadaşlar klanımın adını aşağıda vereceğim açıklama kısmında. Şimdi Black Game'e bakalım. üç şey. Şimdi bir dakika. Lan! Lan avrat gireceğim lan. Yerel. Tamam neyse arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu, bu bölüm güzel oldu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar çok üzgünüm. Video çekmiyordum. Bir daha tatile gidince orada da çekeceğim. Çünkü arkadaşlar Wi-Fi dolayından üzere orada Wi-Fi yoktu. on T L verip aş alıyordum Wi-Fi'yi. Aslında kırk T L'ye de orada on T L'ye veriyordun. Oturup onların Wi-Fi'siyle oynuyordun. Bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı.